Şimdi şu anda 15 Nisan itibariyle yasaklar başladı.
İskenderun balıkçıları yeni sezona hazırlık yapacaklar.
Avlanma devam ediyor. Sardalya avcılığı devam ediyor şu anda.
Haber ekibimize açıklamada bulunan sorumlu Sınırlı Hatay Su Ürünleri Kooperatif Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Celal Bilen, İskenderun'da 15 Nisan tarihi itibariyle yasaklar başladı. Şu anda parakete ile sardalya avcılığı devam ediyor dedi.
Şu anda zararda ama buna rağmen çok kötü geçti diyemeyiz. İnşallah önümüzdeki sezon 1 Eylül'de açıldığı zaman beklentimiz daha daha iyi olacak. Şu anda
Başkan Bilen, balon balıkları ile ilgili de bakanlığın bir çalışmasının olduğunu belirtti.
var. Biliyorsunuz bir tane cinse müsaade ediliyordu. Yazışmalar yapıldı bakanlık nezdinde, İl Tarım Müdürlüğü'ne, her yere bu yazışmalar yapıldı ve olumlu oldu. Daha değişik balon balığıyla ilgili avlanmaya da müsaade edilecek. Şu anda çalışma düzeyinde. Üniversiteler de olumlu karar verdi. Umarım üst düzeyde iyi kararlar çıkar. Çünkü gerçekten hem tehlikeli, zehirli insanların açısından balıkçıların deniz ağlarını parçalıyor. Maalesef böyle bir balık. Umarım en kısa zamanda yürürlüğe girer.